Sabancı Üniversitesi'ne girerken yönetim bilimleri öğrencisi olmayı düşünüyordum. Ama aklımda ekonomi ve psikoloji de vardı. İlk anadalım yönetim bilimleri oldu. Ama buradaki çift anadal ve yan dalların kolaylığı sayesinde şu an ekonomi çift anadal ve karar ve davranış yan dal öğrencisiyim.
Sabancı Üniversitesi'ne girerken çok isteyerek mekatronik mühendisliği seçtim. Çünkü liseden robotiğe çok ilgim vardı ve bu alanda da çok sevdiğimi biliyordum. Ancak bir alanı hobi olarak yapmanızla bunu meslek olarak yapmanın ne kadar farklı olduğunu üniversiteye başladıktan sonra öğrendim. Ben birinci sınıf boyunca mekatronik programında farklı farklı dersler aldım. Robotik kulüplerine katılıp neler yaptıklarını inceledim. Üst sınıflarımın gittiği stajları ve yaptıkları işleri gördüm. Ve bunları gördükten sonra fark ettim ki ben biraz daha araştırma tarafına ilgiliyim. Ve böylece moleküler biyoloji programına ilgim başladı. O dönem Aziz Sancar'ın laboratuvarından okulumuza gelen bir hocamız da vardı. O gün Edebali hocamızın açtığı bir projeye katılarak da ilgim olan alanı, biyoinformatik alanını buldum. Böylece Sabancı'da 2 yıl boyunca kulüpler olsun, üst sınıflarımızın girdiği stajlar olsun veya bizim katıldığımız araştırma projeleri olsun, her birini deneyimleyerek gerçekten sevdiğim alanı bulmuş oldum ve böylece moleküler biyoloji alanında bilgisayar mühendisliği çift anadalıyla beraber biyoinformatik alanında kendimi ilerletmiş oldum.
Aslında kafam çok karışıktı. Büyük ihtimalle her liseli gibi. Çünkü genelde lisede aldığımız dersler üniversitedeki bölümlerle alakalı bize çok ipucu vermez. Ama Sabancı Üniversitesi'ne geldikten sonra kafamda benim 3 tane program vardı. Ekonomi, yönetim ve uluslararası ilişkiler. Ben bu 3 alandan da ders aldım. 3 alandan da ders aldıktan sonra yönetim bilimlerinde daha iyi olacağımı, oradan daha mutlu olacağımı düşündüğüm için ana dalım olarak yönetim bilimleri programını seçtim. Ama halen daha uluslararası ilişkilerden, ekonomiden, sanat tarihinden bile ders alarak kendi programımı, özgün programımı besliyorum.
Ben girerken aklımda yine tek bir program yoktu. Endüstri mühendisliği, bilgisayar mühendisliği ve bunları aslında uzak durabilecek psikoloji arasındaydım. Daha sonra ben hepsinden dersler aldım. Ekonomi dersi de aldım, psikoloji dersi de aldım, bilgisayar dersi de aldım. Endüstriyi yine başlarda elemiştim aslında ilk seneden sonra. Ama daha sonra aldığım bu derslerle birlikte bilgisayara daha yakın olduğumu, bunu psikolojiyle de birleştirerek ilerleyebileceğimi düşündüm. CS ve psikoloji çap yapmak istiyorum aslında.